Aşk e, eskimez, yaşlanmaz. Ta Hazreti Adem zamanında ne idiyse günümüzde de odur. O bir tecellidir ve ebediyen canlıdır.
Evet.
Ha, günümüze gelince maalesef kavram kargaşası var. Çok yorum var. Çok ayağa düşürülmüş bir kelimedir. Onun için çok yani cıcığı çıkarılmış denir ya, öyle bir kelimedir.
Evet. Artık yar deyince kalem elden düşmüyor değil mi?
Evet, evet. Yani mesela bir dostumdan duymuştum.
Gözlerimiz <laughs>
Van'da bir dostumdan. Bir bayan, çok affedersiniz, fino köpeğini gezdirirken ona aşkım diye hitap ediyor. Zavallı aşk ne hallere düşmüş, bir düşünün. <laughs> Yani <laughs> ona bile aşkım denebiliyor artık. Aşk böyle bir şey. Aşkın kendisi, lafı değil kendisi. Ayet-i kerime, Kur'an-ı Kerim'de Allah buyurur ki, müminlerden bahseder. Eşeddu hubben lillah. Allah, onlar Allah'ı en şiddetli sevgiyle severler.
Eşeddü.
En şiddetli.
İlginç kelime.
Şimdi sevmek bir yetenek. Neye karşı sevmek olur? Üç şeye karşı olur. Bir, güzelliğe karşı. En keskini de budur. İrade durmaz.
Evet.
Güzelliğe karşı irade.
Meyledersiniz.
Evet. İki, kemalata karşı. Kemalat ne demek? Efendim olgunluk. Hayır efendim. Öyle meyvenin, meyvenin, patatesin olgunluğunu düşünmeyin. Eksiği ve fazlası olmamaktır kemalat. Mutlak kusursuzluk. Bir adım ilerisi ve geri. Mutlak kusursuzluk kıvamı demektir. Kemal bu. Ona karşı aşk olur. Ve üçüncüsü, siz size bir şey vereni seversiniz. İhsana karşı aşk olur. Üç şey: güzellik, kemal ve ihsan.